Teşekkür ederim.
Afiyet olsun.
Sağ ol Münevver.
Afiyet olsun.
Oğlumuzu tanır bilirsiniz. Biz de sizi tanıdık. Çok da sevdik.
Sağ olun Celal Bey.
Sebebi ziyaretimiz malum. Allah'ın emri peygamberin kavliyle oğlumuza kızınız Münevver'i istiyoruz.
Ne o teyze, verdiler mi kızı?
Aklımı aldın Havva.
Fena adam değilmiş. Yakışıyorlar da baksana. Teyze ben bugün kara kıza binmeye gidemedim. Yarın Yusuf'un yanında da binemezsem ne olacak? Rezil olacağım.
Havva, bir at türküsüdür tutturdun gidiyorum. Kara kızdan başka derdim yok değil mi benim? Çekil.
Bu ne sinir? Gören de kaymakamda gözün var sanır. Neye bozuldun bu kadar anlamadım.
Terbiyesiz. Ettiğin lafı kulağın duysun önce. Terbiyesiz. Terbiyesiz.
Uygar oğlumuzu ilk geldiği günden beri tanır ve severiz. Çok saygılı, efendi bir evlat yetiştirmişsiniz.
Çok sağ olun.
Siz niyetinizi söylediniz. Bu tür şeylerde hayırlısını dilemek en münasibidir. Ama tabii kızıma Münevver'e de bir danışmak lazım. Onun da fikrini almak lazım. Kızım duydun. Celal Beyler seni oğullarına istiyorlar. Ne dersin bu işe?
Oğlum. Yiğidim, ne derdin var senin? Sabahtan beri bastığın yeri bilmiyorsun.
Yok bir şey teyze ya. Kendi memleketimizde hapis hayatı yaşıyoruz ne bileyim. Gücüne gidiyor insanın.
Ne diyeyim evladım? Ama burada kalmam bana iyi geldi. Kızlar konağa gittiğinden beri ben de evde tek başıma dolanıp duruyorum. Bana meşgale oldun. Kızlara hasretliğimi giderdin ama... sen de haklısın be çocuğum. Ananın işlerine akıl sır ermiyor ki.
Siz nasıl uygun görürseniz babacığım.
Duydunuz. Kızım hayır demediğine göre bize de hayırlısıyla demek düşer. Artık biz büyükler üzerimize düşen görevi sonuna kadar yapacağız.
İnanın çok sevindik Yılmaz Bey. Bu işi oldu bittiye getirdi diye düşünmezseniz bir ricamız olacak sizden.
Estağfurullah, buyurun dinliyorum sizi.
Bu hayırlı iş için İzmir'den geldik biliyorsunuz. Uzun uzun kalmak isteriz ama memlekette işler bekliyor. Biraz daha buralardayız. Diyorum ki bu işin adını koyup size uygun bir zamanda yüzükleri de taksak.
Sizi yormak ve üzmek istemeyiz. Tabii ilk fırsatta yüzükleri de takarız. Unutmayın, bizde söz sözdür.
Anne ben hemen gidip geliyorum. Hı. İzninizle.
Hadi Münevverim hadi ya.
Hayırlı olur inşallah.
İnşallah Hasan Bey.
Cümleten iyi geceler efendim.
İyi geceler.
Aa, Yılmaz Bey.
Buyur oğlum.
Müsaadenizle Münevver'le bir ara çay içmeye gidebilir miyiz?
Tabii oğlum. Münevver'i arayın, müsait bir saatte gidebilirsiniz.
Teşekkür ederim. İyi geceler Münevver.
İyi geceler.
Yarın seni 3 gibi ararım.
Hadi kızım, sen de gitsene.
Allah tamamını erdirsin abi.
Sağ ol Hasan. Darısı Mehmet'imizin başına.
Sağ ol amca. Benim evlenmeye niyetim yok.
Aa, o nasıl laf öyle? Allah nasip etsin, basbayağı istersin. Yeter ki gönlünün dengini bul.
Hayırlısı yengecim. İyi geceler.
Hadi iyi geceler oğlum.
İyi geceler.
İyi geceler Hasan. Yılmaz Bey. Baya baya verdik kıza.
Öyle oldu Hamiyet Hanım. Biliyor musun bir ara vallahi ödüm koptu. Kızı hemen alıp gidecekler zannettim.
Onu da yapacaklar Yılmaz Bey. Allah bu kapıdan teriyle, dua ile gitmesini nasip etsin. İnşallah.
Hayır baba.
Sen ne zaman büyüdün benim küçük güzel kızım? İşten güçten koşturmacadan zamanı nasıl geçtiğini hiç fark etmedim. Çocukken sana her bakışımda içim titrerdi. Hala da öyle. Hep kızımı güvenle emanet edebileceğim birisinin nasip ettiği dua ederdim. Gözüm arkada kalmasın derdim. Şükür o günleri de gördük.
Gel otur babacığım.
Evlat olarak hiç başımı öne eğdirmedin. Seninle her zaman iftihar ettim kızım. Sakındığımdan, korktuğumdan yaban ellere göndermedim seni. Biliyorum, kırıldın, içerledin ama inan ki hepsi seni sevdiğim içindi. Şimdi önünde uzun, yeni bir hayat var. Ama Tanrı nasip ettiği sürece hep arkanda olacağım. Ama sen de evini yuvanı bil. Yılmaz Hancıoğlu'nun kızı olduğunu dört bir dünyaya göster yavrum. Hı? Bana da kısmetse torunlarımı kucağıma almayı nasip etsin. Allah rahatlık versin kızım.
Sana da babacığım.